Evet, aynadaki yabancının aslını astarını şöyle uzun uzun çekiştirmek için geldim karşınıza. Notlarımı aldım, kahvemi yaptım. Tabii biliyorsunuz böyle olumsuz konuşunca diğer tarafta hemen böyle çarmıha germeye başlamışlardır. Halbuki gelip şurada belki uzununu izleseler, ne demek istediğimi anlasalar belki hemfikir bile olacağız ama nerede? Neyse, şimdi buraya gelip benle hemfikir olacaklar, fikri değişecekler. Lütfen aşağı bir yorumlara gelsinler, yazsınlar ki ben de en azından böyle bir grupta olduğunu bileyim, içim rahat etsin. Ben bunları size uzun uzun anlatacağım. Fakat önce biliyorsunuz bir künyeyi küçük bir geçmezsem içim rahat etmiyor. Onu bir geçeyim. Ondan sonrasında size neden tünelin sonundaki ışığı, flu gördüğümü bu diziyle ilgili anlatayım efendim. Şimdi MF yapım yapıyor Faruk Bayhan ve Fatih Aksoy. Bunlar daha önce Sen Çal Kapımı, işte Taş Kağıt Makas, Mahkum gibi projeleri hayata geçirdiler. Şimdi de Aynadaki Yabancı'yı yapıyorlar. Yönetmeni Eda Teksöz, onu da 3 Kız Kardeş'ten hatırlarsınız. Senaryoyu 4 kişi yazıyor. 4 kişi, ne bileyim niye, neden. Pelin Gülcan, Lara Bulut Tecim, Batuhan Özbey, Berşan Tan. Ya tamam, dizide diyalog var. Dolu dolu diyaloglarla geçiyor. Absürt diyaloglar yok, ne bileyim. Fakat 4 kişi için kuş kondurmamışlar. Yani ne bileyim bir tarih dizisi olur, bana dolu dolu işte ne bileyim genel kültür verirsiniz. Araştırma isteyen bir diyaloglu dizidir. Anlarım 4 kişiyi de burada bayağı günümüz konuşmaları, hikayenin gidişatında rutin konuşmalar, kuş kondurulmamış 4 kişinin neden olduğunu anlamadım. Neyse, vardır bir bildikleri elbet. Onur Tuna Emirhan'ı çok güzel canlandırmış. Onur Tuna genelde bu adamı hep izledik. Böyle aşk, işte ne bileyim romantik rollerde hep gördük. Ben bu adamı psikopat rolde daha çok sevdim. Biz biliyorsunuz, biz değil aslında dünyada güzel kadın, güzel adam ekranda gördüğümüz zaman daha çok hoşumuza gidiyor. Daha böyle bir canhıraş izliyoruz. Onur Tuna da hoş bir adam. Hoş olmasının dışında hem hoş hem de iyi bir oyuncu olunca tabii ki tadından yenmiyor. Emirhan gerçekten psikopat bir adam ve Onur Tuna için biçilmiş kaftan Emirhan rolü. Zengin, o duruş, o bakışlar, o hoş endam, aynı zamanda Onur Tuna'nın o gözlerindeki, o mavideki ürkütücü hal. Emirhan için doğru seçilmiş Onur Tuna. Simay Barlas var. Simay Azra'yı ya Simay'ın şöyle bir durum var. Simay böyle bir karaktere hemen geçemiyor. Geçmişteki dizilerine de bakarsanız ilk bölümlerde biraz tutuk, biraz duran, biraz don, biraz bet. Böyle hemen karakteri sahiplenmiyor. Sonraki bölümlerde birazcık daha iyi oluyor. Azra ile Simay arasındaki bu bütünleşmeyi de henüz ilk bölümde tam anlamıyla göremedim. İlerleyen bölümlerde olacaktır dizi devam ederse diyeceğim. Açacağım, açacağım, geliyorum. Caner Topçu var. Bu yakışıklı oyuncularımızın genelinde bu durum var. Niyeyse böyle bir rol, şu açıdan iyiyim demekten rol yapamıyorlar, kasıyorlar. Caner sen de bırak lütfen onu, böyle bir onur grubuna geç. Kötü görünmezsin, yakışıklısın, ne yaparsan yap. Asuman Dabak, ya kötü kaynanaların tapten birine geçti bak ben de bu diziyle Asuman Dabak. Asuman Dabak'ın mimiklerinde kötü kaynana var, tavırında var, kıyafetinde var, duruşunda var. Kötü mü kötü kaynanaların kraliçesisin Asuman, yürü kim tutar seni. Devamında Kerem Aslanoğlu var, Nazlı Senem Ünal var, Emre Taşkıran var, Sare Yılmaz var. Çok tatlış bir çocuk oyuncu var. Biliyorsunuz anne teması da geçiyor bu dizide. İşte bu anne neler çekiyor işte Leyla'sı için. Sare canlandırıyor bu küçük oyuncumuz da gayet başarılı ve tatlıştı. Neyse efendim, şimdi gelelim dizinin geneline. Şimdi ben tabii ki sanat departmanıyla başlayacağım. Sanat departmanı bu Onur Tuna ailesini, gayet zengin bir aile. Bunun şaşasını, görkemini, ihtişamını tüm ne diyeyim maddiyatıyla göstermişler. Arzı endam ediyorlar efendim zenginlikten. Böyle salına salına şaşa akıyor. Kıyafetler, saç, makyaj, mobilyalar, evler, mekanlar öyle güzel seçilmiş. Araçlar ki yani böyle bir kapı kırma sahnesi var. Hem aracı hem kapıya kıymışlar. Helal olsun dedim. Ona keza berbat edilen bir araba çarpması sahnesi var. Yani o Barış, Cerrah Barış bizim Azra kızımıza çarpıyor. Azra'ya şöyle dokunuyor, Azra düşüyor, bayılıyor, ayılıyor, hastaneye gidiyor, hastanede gözlerini açamıyor falan. Yani bari o sahne, o kapı kırma sahnesi kadar bir dublör falan gelseymiş bari. Kapı kırma sahnesi kadar güzel olsaymış. Hani madem iyiler ve kötüleri konuşuyoruz. Neyse gelelim tünelin sonundaki ışığı neden flu gördüğüme. Şimdi efendim biliyorsunuz bizde bir genel izleyici kitlesi var, bir de azınlık müptezel grubu var. Şimdi azınlık müptezel grubu artık işte töre izlemek istemiyor, silah izlemek, mafya dizisi izlemek istemiyor. Beyaz önlüklüyü izliyor ama 2-3 bölüm hiç ekranda bir şey yokken izleyip sonra kopuyor. Onlar farklı bir şey, konu, hikaye izlemek isteyen grup bu. Şimdi o gruba uyuyor mu bu dizi? Uyuyor.
Fakat bu nerede uymuyor? Dizinin temposu, tahmin edilebilir hikaye altyapısı. Şimdi merak uyandıran dizide bir konu var. Fakat tahmin yürütülebilir bir şey olunca o da ortadan kalkıyor. Sonuç düşüncemiz çıkmasa bile. Dolayısıyla dizi tek düze, işte kadının bir tanesi kocası kötü kaçıyor, çocuğu için geri dönüyor, kötü kaynana var, iyiler kötüler var, tempo böyle bıdı bıdı, yani konuşmam gibi. Yani tempo yok, iniş çıkış yok, gerilim yok, merak yok, olay örgüsünde bizi şaşırtan hiçbir şey yok. Gizem dediğimiz gibi hani öngörülebilir bir şey olunca o gizem de ortadan kalkınca hiçbir şey kalmıyor. Yani dizinin bir tadı tuzu kalmıyor. Aynı zamanda genel gruba uyuyor mu? Genel gruba uymuyor çünkü bu dediğim gibi bir töre dizisi değil. Mafya dizisi değil. Anne temalı bir dizi gibi görünse de aslında o nüans da dizide dolu dolu yok. Yani tamam kadın işte annelik içgüdüsüyle estetik oluyor, çocuğunu tekrar kurtarmaya geliyor ama dizi tek başına bundan da ibaret değil. Hani biz dram dram anne dizilerini severiz. O yüzden buradan da sınıfta kalıyor mu? Şimdi genele oynamıyor. O azınlık müptezele oynamıyor dizi. Dolayısıyla ne oluyor? Yani Onur Tuna'nın kusura bakmayın psikopatlık hali bir yere kadar izlenecek. Bir yerden sonra dizideki bizi şaşırtan ikinci, üçüncü bölümlerde herhangi bir şey olmazsa zaten cumartesi yayınlanıyor. Final kaçınılmaz son olacaktır. Yani ya ikinci, üçüncü bölümde genel gruba oynayacaksınız. Bir anda her taraftan silahlar falan fırlayacak. İşte töre diye adamın biri çıkacak. Ya da bu tarafta bizi gerçekten şu dörtlü grup hikayede şaşırtacak bir şeyler çıkartmalı, merak ettirecek bir şeyler çıkartmalı. Bu ikisi de olmazsa dizinin çok açık ve net söylemek zorundayım. Genel tablo için söylüyorum. Bugüne kadar yaşanılan geçmişten dolayı söylüyorum. Dizinin akıbeti için çok iyi şeyler söyleyemem. Tabii ki cumartesiydi, işte ne bileyim maç vardı ama maçın olmasının şöyle bir ters durumu da var. Maçı izleyen bir grup olduğu kadar maçtan kaçmak isteyen bir grup da var. O yüzden genelde maç günlerinde dizinin karşısında bir dizi varsa fazlasından reyting de alır. Hele ki bu dizinin bir de ilk bölümü meraktan bile herkes oturup ilk bölüme şans veriyor.
O yüzden o reytingler şu an herkesi şaşırtmış ya da sevindirmiş olabilir ama o reytingleri ben ikinci haftadan sonra benim için gerçek rakamlar görünecek. Yani demem o ki, umarım anlatabilmişimdir tünelin sonundaki ışığın neden flu olduğunu. Bu dizi ya tarafını seçmeli, o tarafa doğru şekil değiştirmeli. Şu an her iki tarafa da uyacak renkte değil. Ne siyah ne beyaz. Ya beyaz lan, yani şu parlatılmalı gizemler, meraklar, olay örgüsü, hikaye böyle bizim daha çok sevdiğimiz tarafa dönmeli ya da burada bu genelin sevdiği renkler, temalarla coşturulmalı hikaye ki rating alsın. Efendim, ben şimdi size Aynadaki Yabancı'nın aslını astarını uzun uzadıya anlattım. Kısa bir ara vermiştim, yazı uğurladım. Dizilerimi tabii ki kaydettim. Aynadaki Yabancı'yı geç de olsa hemen gelip karşınıza izler izlemez yorumladım. Aslı astarını anlattı. Hemen ben Leman, o da izlenecek ve ikinci video olarak, tatil sonrası ikinci video olarak gelecek. Hadi görüşürüz yorumlarda. Hoşça kalın.